Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Oto Detay Bayrampaşa Davut Ustam. Aracımız Astra J 1.6 dizel. Bunlardaki kronik zincir sesi. Bununla alakalı işlem yapıyoruz araca. Şimdi burada bazı detayları hem araç sahipleri hem meslektaşlarımla alakalı paylaşacağım. Tabii ki bilgisi olanlar vardır, onlar için tabii ki bir şey demiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, araç bize geldi. Bu şekilde bir yağ filtresi çıkardık. Bu daha da felaketti zaten, biraz dura dura açılma yaptı ama bundan yani yağ geçer ama çok az seviyede geçer. Haliyle yağ pompasını da kontrol ettik. Yağ pompasının içinde de aşınmalar var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama yağ pompasını da değiştiriyoruz. Bununla alakalı zincir setini değiştiriyoruz. Zaten şu an yenisini takmışım üzerine. Bu şekilde. Bunda en çok dikkat edilmesi gereken bölümleri ben size söyleyeyim. Şimdi bunlar da özellikle değişirken şu conta, şimdi ben mesela söktüm bunu, ilk söküldü. Fabrikasyon conta yok üzerine. Bu contayı parçacınızdan isteyin, bu contadan muhakkak bir tane takın. Bu conta takılacak. Bu net zaten. Ondan sonra gel giden işte avera dişli vesaire, bunlar zaten değişiyor biliyorsunuz. Ben yağ pompasını da değiştirdim. Hatta yani benim size tavsiyem yağ pompasıyla birlikte komple değişin. Yani en azından tam garanti olur, öyle söyleyeyim ben size. Çünkü yani veyahut da işiniz garanti alın, yağ pompasının arka bölümünü sökün benimki gibi. Aynı bunu söktüğümüz gibi bir kontrolünü yapın. Aşınma varsa hiç riske girme, kesinlikle değişin. Yoksa hani burada bunu ucuza mal etmek marifet değil. Bir videoda gördüm, ustamız diyor ki yok işte ben şu kadar ucuza mal ettim vesaire, izleyin vesaire. Ustacığım, ucuza mal etmek bir şey değil. Zaten çok büyük bir iş. Hani bunu sökenler edenler bilir. Kendisi de muhakkak o diyen ustamız bilir. Hani bu kadar bir daha böyle bir işe girmek mantıklı değil yani. Onun için burada ucuzdan ziyade sağlam iş, düzgün bir kere de bir daha bu işte uğraşmamamız gerekiyor. Onun için düzgün bir şekilde prosedürlere uyarak o şekilde yapmamız gerekiyor. Yani çok kontrollerini yaparak birçok kontrollerini eksiği gördüğümüz yerde hani maliyete göre değil, işin düzgünlüğüne göre, doğruluğuna göre hareket etmemiz lazım. Bu şekilde, çünkü gerçekten büyük bir işçiliği var. Hani bakıyorsunuz şu şekilde, yani aracın zaten motoru dışarı çıkartıyorsunuz. Bu kadar parçalar vesaireler, yani maddi bu kadar masraf, yani bunlarla bir daha uğraşılmaz bence. Şimdi ben aracın bir taraftan da sizle hem sente ayarını da göstereyim. Eğer elinizde kitleme varsa ön taraftan bu şekilde kilitliyorsunuz. İki civatayı takıyorsunuz. Burada girme yeri var aparatın. İki civatayı da sıkarsınız. Aşağı taraf direkt Yerinde olmuş oluyor. Tabii bu üst pozisyona gelirken bunu kilitlemesi şöyle arkadan doğru giriyor. Burada, şurada aynı Renault Trafic'lerde olduğu gibi şunların burada gergili dişlisi var. Bilginiz olsun. Ona dikkat edelim. Kitlemeyi takıyoruz. Nokta direkt tepede olacak. Pompanın noktası sağ tarafta. Alt çizgi. İki tane çizgi var. Üç tane çizgi var pardon. Üç tane çizgi var. Direkt altına gelene zaten zinciri takarken sarı buraya. Direkt sarı buraya. Çift sarının ortası. Üstteki bu şekilde öyle göstereyim ben size. Bu cıvataları gevşetiyorsunuz bunu takarken. Bunlar gevşek oluyor. En son bunu gerdikten sonra gergiyi takıyorsunuz. Pimini çektikten sonra bunları sıkarsınız. Çünkü burada boşluk ayarını yapmanız gerekecek. Alttaki yerini de göstereyim. İki nokta arası çertik denk geliyor. Bu şekilde yağ pompanın zinciri zaten herhangi bir sentesi yok. Bu şekilde zincirin doğru sentesi bu. Bu şekilde olacak. Şimdi bir de ayrıyetten şunu da söyleyeyim. Şimdi bunlar eski parçaları. Ayrıyetten araçları, yani ben müşterilerim muhakkak zaten söylüyorum. Kesinlikle araçlarınızı suyla motorunu yıkatmayın. Neden? Onu da ben size şöyle göstereyim. Suyla yıkatırsanız işte bunun gibi oluyor. Görüyorsunuz şu enjektörün haline bakın. Pas içinde. Ve dördü de böyle. Ve ben bunları çok zor çıkardım yani. Suyla yıkatırsanız ne oluyor? Su yukarıdaki gözeneklerden giriyor. Buralarda hapsoluyor ve enjektörlerin etrafı pas içinde ve motor ister istemez hasar alıyor. Bunlar tabii ki temizliği olacak. Tabii ki olacak ama yani bu suyla değil. Bunun özel ilaçları var. İlaçlarıyla temizliği olacak. Bu şekilde bunu da belirtmek istedim. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler.